Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir efendim. Biz hiç iyi değiliz gene. Son zamanlarda morallerim çok kötü. Kardeşim moralim bozukken gelmeyin. Hop. Vallahi vururum. Ulan bir de havada çekseydim onu var ya. Üf. Acil silah lazım. Daha vurabileceğimiz bir adam yok gibi. Vallahi geç düşüyorlar havaya ama. Bu arada arkadaşlar hızlıca şöyle like'larımızı, aboneliklerimizi yapıştıralım. Bildirimleri açmadıysak açalım. Ben de şu ön tarafa doğru oynayayım hemen. Arkadaşlar bilgisayarı yeni aldım ya. HDR diye bir mod var. Monitörün modu var. Ona bir çektim. Abi kayıt çöp olmuş ya. Kaç tane video çöp olmuş. Şu an saat 1 ve ben video çekiyorum. Sırf yetiştirmek için. Tek adam var. Yelek yok ya. Yeleksiz de oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Abi çok sıkıntı yer. Bu iş yeleksiz olmaz. Şunu halledeceğim. Tamam. Çekelim. Solurmasın. Tamam, onun kili gelecek. Altta yelek var. Ben alttan oynayacağım. Lan 2 level yeleğin üstüne düştük. Şaka gibi. Bence M24'ü bırakalım abi. Şu an M24 vakti değil. Onu sonra. Tamam, oyun başı falan kullandık ama. Ya şu an otomatik silah almamız lazım arkadaşlar. Aa, baygını tutuyor herhalde. Hala gelmedi kill. Oğlum sen nasıl bir pusucusun ya. Tamam, o da gitti. Hop. Hayır, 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 hayır. Uy, sonunda kaçtım. Oğlum dur la. <laughs> Adama bak. Nasıl geldi? Karşım hayır. Baygınken çıkabiliyor mu? Ulan çıksaydı var ya şok olurdum ha. Kardeşim öyle şeyler yapmayın bak, kalpten götüreceksiniz beni. Arkadaşlar yalnız öyle bir topuk attım ki adam bile şok. Şunları da alayım da ben portal mortal. Şimdi burada bir tane de adam vardı abi. Ona bizim bir şekilde oynamamız lazım. O adam iyi oynuyor bak. Burayı temizledi. Şimdi bir kere burada 4 tane smoke gerek yok. Bomba daha önemli. Tabii ki de taktiksel oynayacağız. Duydum adamı. O da ben duydu haliyle. Koçum. Kit basma koçum.
Neyin kitir basını? Aslanım benim. Güzel oynadı. Vallahi güzel oynadı. Zıplayarak falan vurdu ya, o adam bu. Abi o da bir başarı. Bak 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 bak. Tiplere bak bak. İki kişi. İkisini de ben aynı anda indiririm bu arada. Hadi lan. Patla. Şaka mı? Sanki ben yokmuşum gibi devam et kardeşim. Oğlum çok güzel kaçıyorlar ya. Yani aynı bombayı biz yemeyiz inşallah. Ya benim bomba attım neden anlıyor bu ya? İkidir kaçıyor bak, sinir oldum. Kardeşim hileyse. Bunlar net hile bu arada ya. Gel lan gel. Ha. Ya yapma ya. Neyse arkadaşlar Poçiki'ye indik. Oo, baygın var çatıda. Bir şey diyeyim mi? Adamda hile vardı bence ya. Çok imkansız bir şey çünkü. Bombayı çekiyorum üstüme oynuyorlar. Neyse yorum sizde arkadaşlar. İkisi de hileydi bence. Ben kendi yorumumu yapayım da. Benden çıksın abi. Arkadan araba geldi. Neler oluyor? Diewro'ya hain baskın. Şunu da alayım da ikinci silahımız olsun. Dostum kaçma. Gel. Nereye geliyorum? D'ye gümüş ha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Adam yakın. F'ye öyle bir basıyorum ki masa sallanıyor. <laughs> Tamam. Şimdi. Önümde rakiplerimiz var. Gelecek gel. Yapma onu ya. Onu yapma işte ya. Takılmamam lazımdı. Kardeşim dans et. Tamam. Güzel baydık. Oy, çok güzel baydım. Güzel 1 vs 2. Daha bir şey değil mi? Adam gelecek arkadaşlar. Hızlıca loot yapalım. Zaten paraşüt sesini duyuyoruz ama. Olsun yine de dikkatli olmak lazım. Ha duyduk. Ne desin? Tamam yakalandı. Kaçma sen bileyim birader. Oğlum nereye? Oraya mı gittin ya? Aa biri ban yedi. Ulan oğlum nasıl bir kaçaksın sen? Mermi kalmamış. Lan Mert. Arkadaşlar Uzi'ye geçiyorum. UMP'de mermi kalmadı. Adam soldan geliyor. Bir dakika bir dakika. Allah. Oğlum arkamdaki ne alaka? Ya bu insanlar tehlikeli ya.
Tam köşede. Oğlum bot musun ya? Ben de seni adam yerine koyuyorum ha. Ayıp ayıp. 12 kill arkadaşlar. Ya bilgisayarı yeni alınca böyle ufak tefek sıkıntılar olabiliyor. O da koşarsa onu da vururum. Ya böyle sabit piklemeyelim ki vurmasın. Portal var mı? Yok. Direkt koşayım o zaman, dur. Şöyle bir tane sis açacağım ortaya. Ona rushlamam lazım. Vallahi baydım. Oynuyorum. Bu saatten sonra atar atar gidere gider. Şu üstteki adam iyi oynuyordu yalnız şuradaki. Aynı takımda. Dikkatli olmak lazım. Aa öldü. Çok iyi be. Tam. Güzel. Bunlar bir tık sanki yeni başlayan arkadaş ortamı modunu sezdim ya. Diğer lootları da alayım. Tehlikeli abi, tehlikeli, kasıyor. Aha M4. Ver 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 ver. Adam gelmiş. Bizim uzatılmış almamız lazım. O yüzden bir market yapacağım. Adamı arka taraftan sıkıyor galiba arkadaşlar. M4'te koşacağım ki refleks atabilirim. Uzi ile refleks atamayız. Aa. Ulan. İki takım varmış galiba. Ya da bot mu? Ah. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Öyle bir iniş mi var? Arkama değmesin. Ağabey. Ağabey sakin ağabey. Arkadaşlar çok riskli. Üsttekini oynayacağım. Ulan. Gelme gelme dur. Tamam canım basayım ondan sonra gel. Allah. Ah! Çok kötü bomba. Öyle bir bomba yok. Arkadaşlar diğerini odaya açacak. Oğlum nereye atıyorsun lan? Oraya bomba mı atılır? Gel hadi gel. Aa bunlar iyi oynuyor. Tamam sakin. Çek şunu çek. Adam hala bomba atıyor ya.
Kaç. Oğlum ne vuruyorsunuz? Tam çok iyi. Vallahi vuramayacağım sandım ha. Abi Groza ile Uzi bir mi canım? Bir de yeleğim bir ya. Az daha gidiyorduk. Üf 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 üf, loot'a bak. Bir dakika, kiliseye dikkat. Her açıya dikkat edeceğiz. Şu an kiliseyi göstermek bile hata. M24 aldım. Bu arada alttan Groza'yı mı alsam arkadaşlar, ne dersiniz? Bunun arkadaşı kaldırmaya gidecek. Şuradan bir yerden gider. Vay be. Çok iyi kurtardık. Groza. Abi Groza'yı aldım. Ah ulan ya. Groza M24 çok saçma oldu ama. Ya en azından bu maç için. Bu adamlar geri gelirse bu sağlam oynuyorlar. Ben yelek çekeceğim. Kardeşim Allah aşkına dur şu yeleği alayım. Fişek de alabilirmişim de hiç uğraşmayacağım. Şu canımı bir toparlayayım ben ya. Ulan ne gördüler. Bir şey diyeyim mi? Çok kastı. Net geliyorlar. Geldiler bile. Ayıp size be. Patla, patladı o. Nasıl ya? Abi benim. Aha. Ya yapma be. Nasıl ya? Alana düştü. Arkadaşlar son bir kalmış ya. Bunlar 3 kişiymiş zaten. Bak ya şunu bir alsak diğerini de alırdık bence. Evet arkadaşlar 18 kill 3136 hasarla çok güzel maçtı. Ama bu maç yeter mi diyoruz? Yetmez. Hemen diğer maça geçiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, ikinci maçtan devam. Abi gelenler var ama benim ineceğim yere gelmezler herhalde. Şöyle bir tane silah bulabilirsem. Ver ulan ver. Allah. Yapma be. Tamam biri gitti, bak bak bak, şu havadakileri indiririz. Şunu ben bir alayım. Ulan duvara mı çarptın? Ayıp ayıp. Abi üsttekini oynayalım hemen. Zaman kaybetmeyelim dur. Ama yelek. Heh, yelek de buldum. Oğlum çok şanslıyım. Atlayabilir. Atla. Atlamadı. Atlarsan vururuz kardeşim.
Selamünaleyküm. İyi başladık abi, iyi başladık. Öne oynayacağım. Karşımda da vardı galiba, yanlış duymadıysam. Lazer alim. Belki işe yarar. Tamam, temiz. Aha solda. M4 abi. M4'e geçiyorum. Oğlum adam nereden vurdu? Bir dakika, tam şurada galiba. Tamam ben bunu patlattım. Oynayacağım. Nasıl patlamıyorsun hacıcım? Abi ne oluyor abi? Abi selam aleyküm. Bu kim lan? Oğlum ne oluyor? Tamam buradan gelemezler. Abi bir dakika. Ha lan. Abi. Abi dur abi. Geldi. Oğlum ne yapıyorsun? Lan ayağa kalk. Ayağa öleceksin. Selamünaleyküm dayı. Arkadaşlar solda var. Bir yerlere zıplıyor da anlamadım. Ha? Tamam o da gitti. 7 kişi 7 kişi tamam halledeceğiz. Oy bir şey diyeyim mi? İyi başladık ha. Ben hafif bir şunu alayım dur. Lan tak işte. Bir dakika uzağı bir halledelim. Arkayı sonra hallederiz. Arkadaşlar nereden oynayacağıma kararsız kaldım şu an. Allah. Oğlum sen şaka mısın ya? Bir dakika taktiği iyi izleyin. Bak şuraya atacağım. Sonra oraya da böyle bir bomba attık mı? Ulan bu adam ne yapıyor arkadaş? Taktik. Yine taktik. Merdivene çıkmadım bak. Şöyle atladım. Hiçbir şey yapamadı. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Ya şurada adam olmasın ya lütfen. Ulan bir de vardır. Hiç güvenmiyorum var ya oraya. Full pusucu. Camper yeri. Aa var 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 var. Gel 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 yukarı geliyor. Tam koşu yoluna. Aga be. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Hem üstü dans ettireceğim hem altı. Ama üst dans etmedi. Alt da etmedi. Ne anladım ben bu işten? O zaman bir flash mı atacağız?
Abi hayran. Ne yapacağız böyle? Yok abi bunları oynayamam ki ben. Bombalamam lazım bir şekilde. Birini bayarsam anca öyle oynarım. Bak biri solda, biri sağda. Allah lan korktum. Tamam ikinci bombayı tabii ki de bura atacak. Aynı hataya düşmez. Abi yalnız solda sıkıntı. Ha. Hadi geçmiş olsun. Çok sıkıştım. Arkadaşlar ne yapacağım? Bence var ya böyle oynarız. Oğlum bunlar ne yapmış? Karşıya mı geçmiş? Hadi lan gel. Bacı bacı kardeşim. Gel hadi gel. 1, 2. Şöyle bir can azaltayım dedim. Öldürdüm lan adamı. <laughs> Ya aslanım. Bak bize bu oyunlar sökmez ha. Ya ben bu adamı oynuyorum abi ya. Ya ne kadar uzattık şu fight'ı ya. Hayır. Tamam canı bir. Aldım ya. Şuradan şöyle taktiksel arkadaşlar. Bu taktiği de herkes bilmez ha. Ben sana öğreteyim. Evet son bir kaldı arkadaşlar. O kardeşimiz de sapık gibi pusuyor şu an. En son şurada duymuştum. O yüzden şurada bir dans bombası. İnşallah oradasındır da beni uğraştırmazsın ya. Pusucuyu hiç sevmiyorum. Aa sis atmış lan. Oğlum adam olayla alakası bile yokmuş. Dedim mi şaşırtma sisi olabilir ha. Neyse ben gidiyorum ya. Ne olursa olsun ya oynuyorum. Yeter ulan. Bıktım ya. Nasıl pusu bu ya? Önüne gelen herkes pusu mu atar kardeşim? Adamlar pusudan keyif alıyor. Şunu da ver. Tamam bende. Rahat. Aa bölgeden çıkmış tamam. Okey. Çok iyi.
Rahatız arkadaşlar. Ne verecek? Ya canlanma kartını alacağım bu arada. Heh, aldık. P90 verdi. Oynayalım abi. Bu arada arkadaşlar UMP varken UMP mi oynayayım yoksa P90 mı oynayayım? Onu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Kararsız kalıyorum. Ona siz karar verin daha iyi olsun. En azından ne oynayacağımı bileyim yani. Kararsız kalmaktan iyidir. Pochinki. Pochinki var ya garanti doludur. Boş olma şansı yok. Hatta ateş mi ettiler, ben mi yanlış dedim? Aa, koşuyor adam. Tamam. Güzel ama bir dakika, yakında olabilir mi? Adam markete geliyordu en son arkadaşlar. Aa. Oğlum lan dur lan. Yok abi, risk atmayacağım. Lan risk attım şu an. Ha. İyi ki risk atmamışım, bak adam gelmiş tam da. Oğlum bu nasıl bir şans ya? Bundan sonra mantıklı oynayacağız arkadaşlar. Öyle işi şansa bırakmak falan yok. Bak çatıda bassaydım o kiti net olarak ölmüştüm bu arada. Atamadım ki. Adam kaldırıyor şu an. Kaldırma kardeş. Allah. Anam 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 anam. Gir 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 gir. Oğlum ne oluyor? <laughs> Çok şanslıyım ha. Valla. Öyle bir sağ sol yaptım ki vuramadı adam. Gel gel. Arkadaşım geliyor. O da gelsin. Bir dakika sakin. Ulan mermimi bitirdin koca adam. Gel gel. Ben yokum ki ne. Ulan. Bunu ben hatırlıyorum. Nerede vurduk biz bunu? Neyse çok da mühim değil canım. Güzel 12 kill var arkadaşlar. Canlanma kartımız da var. Oo. Aa lan. Bu. Abi ben bunu vurmuşum. Bir dakika. İsimleri aynı ha. El Gammal. Harfleri değişik herhalde. Yo aynı. Ulan ben de diyorum ben bu adamı nerede vurdum? Şu rezon bilsin. Aa uçak şey halı. Lan rezonmuş. Tamam adamın olayını çözdük. Şuradan arkadaşını kaldıracak. Bekle kardeşim ben de geliyorum. Şimdi bize yelek lazım arkadaşlar. Bir tane yelek. Bir tane uzatılmış hızı. Hadi kaskı alalım. Tamam başka ne var? Lan uzatılmış hızım varmış neyse. Hemen halımı kurup gidiyorum. Lan indiler. Anam. Geçen maçın aynısını yaşıyoruz. Al işte. Oğlum siz nasıl bir teşkilatsınız ya?
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Anam. Kaç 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 kaç. Bir dakika arkadaşlar. Muazzam bir taktik yapıyorum şu an. Oğlum bir dakika, adam beni görecek. Abi çabuk çabuk çabuk. Lan alsana. Tamam. Şimdi açıldık. Bir şey diyeyim mi? Bu saatte sonra vurma şansı var. Ha, gördüm seni. Tamam, adam ön binada ikinci katta. Aferin. Ben de onu bekliyordum zaten. Tamam, diğeri arka çatıda abi. Oradan koştan vururum ben onu. Hadi koş. Sola da bakayım da. Bak bunu ne olursa olsun süründürmeyeceğiz. Tamam, hallettik. Güzel. Uzaktaki vuracak. Öldüler. Yo, var. Son bir kaldı. <laughs> Ulan var ya, siz var ya. Siz var ya adamı hasta edersiniz. Ya kardeşim, öldüğünüz yere geri gelmeyin. 1 vs kaç attık bunlara? 1 vs 7. Of, yalnız çok iyiydi var ya. Arkadaşlar keyifli. Vallahi keyifli. Maç şu an çok istediğimden iyi geçiyor ha. Diğerlerinin notuna çok incelemeyeceğim. Zaten bak gördüğünüz gibi yok. Halımıza dönelim abi biz. Aa, halım gitmiş la. Neyse, ikincisi var Allah'tan. Oo, bir dakika. Altta adam var. AFK mı o? Motora bakıyor gibi de. Yo, AFK. Atlıyorum o zaman. Araba gidiyor. Yapma. Dur hemen ateş edin de gelsin. Bir dakika arkadaşlar. Bunun arkadaşları gelecek. Var ya %100 gelir ya, %100. Kesin gelecekler. Bak Uaz gitmişti. Hadi oğlum gel. Çekmiyorum bak arkadaşım, geri gel. Bence var ya çekmeyince geri gelecekler arkadaşlar. Aa vallahi geliyorlar. Yeminle geliyorlar. <laughs> Gelin gelin.
Lan hepsini bir arada patlatalım, ne diyorsunuz? Ulan bir de arkadaşı değilse sıkıntı ha. Tamam arkadaş herhalde. Ulan botumu çaldı neyse. Hadi çal hadi, izin veriyorum. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Abartma lan. Aha. <laughs> Ya ben ne dedim? Vallahi gelecekler o kadar belliydi ki. Bu da hemen loot'a gidiyor oğlum. Arkadaşını tutsana. <laughs> Ah be kardeşim. İşte abi, yani takım arkadaşı bulacaksanız böyle adamlardan uzak duracaksınız. Her takımda vardı bir tane lootçu. Arkadaşını tutmadı. Bunlar da şurada pusuyor ha. Adam adam vardı diyor, şu ağaçta bekliyorlar. Diğeri de loot'a gidiyor. Allah'ım. Ama belliydi ya gelecekleri. Kaldırmışlar, kaldırma yerinden sonra gittiler. Ben de bilerek bitirmedim. Çünkü gelecekleri belliydi yani. Oo bayağı kasıyor. Yakında adam olabilir. Arkadaşlar bu arada sistemimi merak edenler olmuştur belki. Onu da cevaplayayım. Ryzen 7 7800 3D var. Yani X3D var. Türkçe meali. Bir de 4070 Ti ekran kartı var. 32 GB RAM var. Yani sistem bu şekilde. 1 TB de SSD var. Yani ilerleyen zamanlarda SSD'yi inşallah arttırırız. Aha! Araba. Ya Rabbi! Lan buggy. Buggy benim hayallerimle oynadım buggy. Abi bir şey diyeyim mi? Buggy beni ezmese ben bunları var ya paramparçık ederdim. Bak kılçıklarını ayırdım. Hep buggy yüzünden. Buggy ezdi beni ya. Şaka gibi. Evet arkadaşlar 20 kill 3211 hasarla çok güzel maçtı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şu aralar hani gerçekten psikolojik olarak da sıkıntılar yaşıyorum. Yani işte bilgisayar aldım. Bilgisayarda donma sorunları var. Hala var. Bilmiyorum, belki Windows 11 ile alakalıdır. Yani modum bayağı bir düşük şu aralar. Keyfim yok. Oyuna kendimi veremiyorum. Ya bu bahane değil bu arada. Hani bilgisayar aldın ona rağmen kötü oynuyormuşsun gibi düşünmeyin. Bu arada oynayışımız düzeldi. Ama ve lakin zaman konusu biraz azaldı. Çünkü internetim gidiyor. Elektrikler gidiyor. Yayınlara katılanlar bilir. İnternetle alakalı çok büyük sıkıntım var. Yani acayip canım sıkılıyor. Yani şu an siz izlemediniz o videolar ama böyle 20 kilo alıyorum. Bir internet gidiyor çat. Ayrıyetten bugün win almıştım. Onu paylaşacaktım. Ben genelde arkadaşlar öğlen başlıyorum video çekmeye. Akşam 9'a kadar. 9'dan sonra yayın yapıyorum. Burayı uzatıyorum bu arada. Hani videoyu kapatmak isteyenler kapatabilir. Şu an muhabbet gibi düşünün bunu. Canlı yayınmış gibi düşünün. İşte saat 12'den başlayıp 9 yayına kadar, 9'a kadar video çekiyorum. Bugün çektim. Yayından sonra da edit yapıyorum işte. Şu an gece 1 hatta 2 oldu şu an. Edit yapıyorum. Abi videoyu bir açtım bugün. Video rengi bozuk. Zaten canlı yayına katılanlar bilir. Yine canlı yayında da aynısı oldu. O yüzden şu an gece böyle çektim. Süre bitiyor. Cümleten iyi günler efendim. Hoşçakalın. Yarın 12.00'da tekrardan diğer YouTube kanalında görüşmek üzere. Bay bay.